Doğru yolda olduğunun veya olmadığının cevabını istiyor musun ey Müslüman?
İşte kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, hocam herkes Allah'a ve Resulüne itaat ettiğini söylüyor. Sen de haklısın kardeşim. Peki Allah'a ve Resulüne itaat konusunda bu insan, itaat ettiğini iddia eden bir insan, Allah'ın hükümleri konusunda, Allah'ın belirlemiş olduğu kanunlar, şeriat konusunda buna mı uyuyor? Vakfının, derneğinin, cemaatinin, hocasının peşinden mi gidiyor? Doğru yolda olanlar Allah'ın dediğine uyanlar. Peki Allah'ın dediği Kur'an-ı Kerim'de açık değil mi? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de faizi haram kılmışken, faizi bir harp, bir savaş ilan etmişken hala faiz konusunda hocasının, şeyhinin, dernek başkanının, cemaat hocasının sözünü dinleyen bir insan nasıl ihdine sıratal müstakime ulaştır diye Rabbine yüzü olabilir? Allah'ın emri yok mu Kur'an-ı Kerim'de? Bu din pazarlık bir din mi? Bu din açık bir büfe mi ki insanlar, isteyenler istediğini alsın, beğenmediğini bıraksın? Allah'ın Kur'an'da tesettür emri yok mu? Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de tesettür emri yok mu? Bir kadın Kur'an-ı Kerim'deki tesettür emrine uymuyor da hala cemaatinin, vakfının, derneğinin adını siz koyun, onların istediği gibi giyiniyorsa bu insan Allah'a itaat etmiyor ki, cemaatine itaat ediyor. Cemaatinin istediği şekilde hareket ediyor demektir. Demek ki doğru yolda değildir. Muhammedur Resulullah ve men yuti'illâhe ve Rasul diyoruz. Bakın kim Allah'a ve Resulüne itaat eder diyoruz. Allah'a ve Resulüne itaat ederse. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devlet ahkamını beğenmeyenler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mahkemede yaptığı kadılığı, hakimliği beğenmeyenler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatını beğenmeyenler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin babalığını, dedeliğini, amcalığını, komşuluğunu, akrabalığını beğenmeyenler Resulullah'a itaat etmiyorlardır. Yani doğru yolda değillerdir. Çünkü Allah Azze ve Celle ve men diyor, ve men diyor Allah Azze ve Celle. Kim, kim, kim Allah'a ve Resulüne itaat ediyor. Buyurun. Allah'a ve Resulüne itaat etmiyor ki doğru yolda olsun. Çünkü Allah'a ve Resulüne itaat eden bir insanın en büyük özelliği dine, Kur'an'a, şeriata, sünnete sımsıkı yapışan ve dinin, şeriatın bütün emirlerini pazarlık yapmadan itaat eden, elinden geldiğince amel etmeye çalışan insandır çünkü Allah'a ve Resulüne itaat eden insanlar. İşte bunlar doğru yolda insanlardır.